Değerli dostlar, ıkınmak tehlikeli olabilir. Evet, ıkınmak deyince aklımıza ne geliyor? Kabızlık geliyor ya da ağır bir eşya taşımak geliyor. Kimleri için doğum demek. Biz kardiyologlar için de bazen ıkınmayı ritim bozukluğunu sonlandırmak için ya da eko incelemesi sırasında kullanabiliyoruz. Ama en sık sebep bakıldığında ağır bir eşya taşımak ve kabızlık. Peki ıkınmada ne oluyor? Biz nefesimizi sımsıkı tutup ve kasılıyoruz. Ve kasılma sırasında ne oluyor biliyor musunuz? Tansiyonumuz iki ile yedi birim bir anda yükseliyor. Yani tansiyonumuz tavan yapıyor ve siz ıkınmadan önce tansiyonunuzun on beş on altı olduğunu bir düşünseniz de ne oluyor? Bir anda tansiyonunuzu yirminin üzerine çıkarıyorsunuz. Peki ne oluyor bu durumda? Eğer bir damar sertliği varsa, kalp damarlarınızda bir plaka oluşumu varsa, boyun damarlarınızda bir plaka oluşumu varsa risk oluşturuyor. Ne olacak? Kalp damarlarındaki plaka çatlayınca kalp krizi, boyun damarlarındaki plaka çatlayınca felç oluşabiliyor. Bunun dışında özellikle aort damarı çok geniş olanlarda yoğun bir ıkınma, ani bir tansiyon fırlamasıyla beraber aort diseksiyonu dediğimiz aort yırtılmasını tetikleyebilir. O açıdan ne diyoruz? Ikınmadan önce mutlaka bir düşünün ve ıkınmaya yol açacak aktivitelerden kaçının diyoruz.